Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün havaların değişmesiyle beraber artık sonunda biraz havalar ısındı. Yazı görmeye başladık. Motosiklet sektöründe de havaların değişmesiyle alakalı bir konumuz var bugünkü bölümümüzde. Bu da ekipmanla alakalı. Yakın zamanda e, bakanlıkla bir toplantımız olmuştu Zoom üzerinden ve temsilcisi bize olacak olayları anlatıyordu. Bildiğiniz üzere son bir senedir ben sadece ekipman videosu tarafına ağırlık veriyorum. Çünkü motor öyle ya da böyle bir şekilde bilgi bulunabilip alınabilen bir araç. Ama ekipman konusunda çok fazla veri var, çok fazla işte sertifika var, çok fazla standart var ve insanlar ne alacağını bilmiyor. Aynı zamanda çok fazla ekipman ve fiyat var. Yani aynı ekipmanı farklı fiyatlara alabiliyorsunuz. Orijinal olabiliyor, çakma olabiliyor. Aynı ekipmanın çok benzerini birden fazla marka yapabiliyor benzer e, materyallerle. Orada seçim yapmak gerçekten zor oluyor ve yanlış seçimi yapan arkadaşlar bir ay içinde, iki ay içinde ekipmanından oluyorlar. Dikişleri atıyor, eriyor vesaire vesaire. Bunlarla alakalı bir senedir ben zaten video çekiyorum. Merak eden arkadaşlar için aşağı linklerini de koyacağım. Ekipman alırken nelere dikkat edebilirsiniz, standartları neler, e, hangi amaçla ne tür ekipmanlar alabilirsiniz. Şimdi konumuz şu, bakanlıkla muhabbeti yaptık biz ve bakanlık şunu söyledi. Dedi ki C E sertifikası olmayan ekipmanlar piyasadan çekilecek. Bu da yetmiyormuş gibi bir de üstüne markaya büyük cezalar kesilecek. Ki bunun uyarısını yapmışlar. Hatta uyarıyla da kalmamışlar. Küçük bir cezada bazı markalara kesilmiş. Markalar dediğimde büyük büyük koca koca satış yapan, yani Türkiye'de satış yapan zincirleri olan markalardan bahsediyoruz. Şimdi bizi ne bekliyor? Onunla alakalı biraz konuşalım. Yurt dışından gelen ekipmanların hepsinde C E sertifika istiyorlar. Bu C E sertifika ile beraber içindeki e, aksesuarlar ve korumaların üstünde de bazı standartlar isteniyor. Aynı zamanda asıl bu işin çıkma yönü biraz da Türkiye'deki ekipmanların C E sertifikalandırılması. Şimdi burada şunu diyebiliyorsunuz. Zaten C E sertifikası zar zor alıyorduk. C E sertifikası zorunlu olunca ekipmanların fiyatları da fırlayacak mı acaba? Çünkü neden? Bazı testlere tabi tutulması gerekiyor ekipmanların ve bu testler ucuz testler değil. Aynı zamanda bu testler yapılırken de ürünler yurt dışına yollanabiliyor bir ihtimal veyahut da Türkiye içinde yapılabiliyor. Çünkü Türkiye'de sadece benim bildiğim bir yer var bu testi gerçekleştirebilen ve orası dışında Almanya'ya veyahut da Fransa'ya yollamanız gerekiyor. Şimdi bunun bir güzel yanı var. Bu da C E sertifikası Avrupa'ya açılmak anlamına geliyor. Yani Avrupa'da eğer bir sertifika alıyorsanız sizin ürününüzle alakalı, özellikle Türk üretimlerden bahsediyorum, siz bunu Avrupa'ya satabiliyorsunuz. Şu durumda şu anda bu Türk markalar sadece Türkiye'ye satabiliyor. Türkiye dışında bir yere satmak istediğinde sertifika istiyorlar üzerinde. Onun için de yurt dışında bir fabrikayla anlaşmaları vesaire gerekebiliyor. Şimdi bu noktada Türk üreticilerin işine yarayacak. Eğer destek verilirse bakanlık tarafından Türkiye'de iş istihdamı ve bununla beraber de yatırımcı alabileceğimiz bir durum söz konusu olabilir. Bu noktada ben aslında mutluyum. Yani Türkiye'deki markalar da C E sertifikası alsa, Türkiye'de yeni markalar çıksa, ki şu anda C E sertifikalı markalarımız da var zaten. Ekipman e, üreten markalarımız. Bundan sonra bunlar yurt dışına da açıldıktan sonra, Avrupa'ya da açıldıktan sonra tabii ki Türkiye'ye daha fazla yatırım gelecektir. Aynı zamanda çalışma imkanı sağlanacaktır. Aynı zamanda yurt dışından kazandıkları paralar sayesinde Türkiye'de biraz daha rahat hareket edip biraz daha rahat yatırım yapıp yeni ürünler çıkarabileceklerdir. Bunlar çok güzel şeyler. Peki önümüzde ne görebiliriz? Ben ondan bahsedeyim. Şimdi birkaç ay önce e, bu muhabbet yapıldığında dedim ya, küçük bir ceza kesilmişti. Bundan sonraki ceza çok büyük ceza. Yani şu anda aldığınız ekipmanda eğer, eğer e, C E sertifikası yoksa bu ekipmanı büyük ihtimal beş ay altı ay sonra göremeyeceksiniz. Bu ekipmanı artık üretmeleri yasak olacak. Tekrardan bir e, sertifika çıkana kadar da bu ekipman alınamayacak. Eğer ekipman alma düşünceniz varsa şimdi alın. Fiyatların yükseleceği kesin ama fiyat yükselişi ekipmana vurduğunuz zaman, çünkü her ekipman tek tek gitmiyor bu arada e, şeye, sertifikalandırmaya. Örnek verelim, bir M iki kod çıkardım ben. M iki kod e, adı da Diablo. M iki kod Diablo. üç bin tane, beş bin tane, on bin tane ürettim. Oradan random iki taneyi çekiyorlar. Onu teste sokuyorlar. O testten o sertifikayı aldığınız zaman diğer ürünlerinizde otomatikman aynı ürün olduğu için sertifikalı çıkabiliyor. O ürünler başına aldığınız sertifikayı böldüğünüzde, çarptığınızda, topladığınızda da ürün başına gelecek zam yüzde iki, yüzde üç gibi bir şey oluyor. Yani bin liraya satıyorsanız bin üç yüz lira mı oluyor? bin otuz lira hatta, yani öyle bir şey. Ha, yüzde on belki marka yansıtabilir. Bakın bizim sertifikamız var diye, ama bunun hakkı yüzde beştir. yüzde beş bir yansımayla siz tekrardan alabileceksiniz. O yüzden ondan da korkmayın. Ama bekleyin. Onu söylemeye çalışıyorum. Peki ekipmanları şu anda üretenleri sertifikalandırdık. Bir sonraki adımı ne olabilir bunun? Bir sonraki adımı benim en çok istediğim şey kask üretimi. Ve kask üretimi herkes üretebiliyor. Biliyorsunuz Çin'den bile söyleyebiliyorsunuz şu anda. Herhangi bir sertifikası olmasına gerek yok. Alıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Gerçekten saçma. Bir ara BİM'de satıyorlardı ve kaskın bedenine baktığınızda on yedi litre yazıyordu bedeni. Çünkü ne yapmışlar biliyor musun? Bedenini bulamadıkları için, kafa etrafındaki ölçümü alamadıkları için kaskın içine suyu doldurmuşlar. Demişler ki bunun içi on iki, on yedi litre su alıyor. Adamın kafasının da on yedi litrelik olması gerekiyor. Sertifika desen yok. Materyal desen yok. Hiçbir şey yok. Ve Türkiye'nin en büyük market zincirlerinden birinde satış yapılabiliyordu. Bunların önüne geçildiği takdirde ve C E sertifikalı Türk üreticiler çıktığı takdirde, örnek veriyorum, Arai'si, Shoei'si belki Türkiye'de fabrika açmaya karar verecek ve aldığımız ürünler bir anda pat diye aşağı düşecek. Hindistan'da bu yapılıyor, Japonya'da bu yapılıyor, Çin'de bu yapılıyor. Çin markaların hepsi ucuz, hepsi e, materyalden çalınmış markalar değil. Çok güzel markalar da var ama kendileri için üretiyorlar. Sertifikalı bir şekilde. Bu da güzel bir e, seçenek olabilir bizim için. Heyecanla bekliyoruz. Aynı zamanda burada Türk üreticilere de küçük bir video çekmiş olalım da istiyorum. E, yakında böyle bir şey geliyor. Biz bakanlıkla konuştuk.
Kolaçan sağ olsun ön ayak oldu. Sonradan biz de özel bir şekilde konuştuk. Ben özellikle test merkezini görmek istedim Türkiye'deki. Bir tane var diyorlar. Testler orada yapılacak. Ben dedim merak ediyorum. Testlerin Türkiye'de nasıl yapıldığını ve C E sertifikası, Avrupa'da geçerli C E sertifikasının nasıl verildiğini merak ediyorum dedim. Onlar da hay hay dediler. Test merkezini göstereceğimiz küçük bir videoda büyük ihtimal çekmiş olacağız. Aklınızda bulunsun. Güzel gelişmeler var. Hoş gelişmeler var. Ee, biraz sancılı belki geçecek bir dönem. Çok kısa bir dönem. Ama markalar eğer mantıklı yatırım yapmak istiyorlarsa hızlı bir şekilde bu işleri hallederler. Size de küçük bir bilgilendirme olsun. Yakın. Avrupa'ya artık yavaş yavaş açılıyoruz. Avrupa bize bize açılıyor. <laughs> Açıldığı sürece bu iş çok hoş olmayacak. Çünkü bizim içeriden dışarı açılmamız lazım. O zaman ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza, sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Motorcu Muhabbeti'nden bugün de bu kadar. Görüşmek üzere.